Dokunulmasa da, görülmese de, kalpte yer verilir bazısına, nedensiz. Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki. Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. 40 yılın hatrına sen kalayım. Şimdi açsam pencereyi, beklesem, sen gelsen, olmaz ya hani geliversen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussam, sussan, sussak, susuşların anlattığını dinlesek.